Yeni bir araba, yeni bir kolye. Bu muymuş düğün alışverişi? Yani başka bir şey var mı? Bakma yüzüme öyle, cevap ver.
Yok anne, hepsi bu kadar.
Bu ne biliyor musun? Bu bir gövde gösterisi. Kızın mis gibi arabası varken yeni bir araba almak ne demek Adil Bey? Bu sizi beğenmiyorum demenin bir yolu işte. Sen de öyle saf saf gidip araba beğendin öyle mi? Ben sana demedim mi? Sonradan başına kakacakları pahalı hediyeler kabul edilmeyecek diye. Ha demedim mi? Ya siz beni anlamıyorsunuz ya da ben size kendimi anlatamıyorum. Vallahi çıldıracağım bu evde çok yakında.
Feride.
Ne diyeceğini biliyorum. Şimdi biz bu hediyeleri alıp kafalarına çarpsak olmaz. Hani kendimizi onlardan sanki daha aşağı görüyormuşuz da aldıkları hediyeleri beğenmiyormuşuz gibi düşünecekler. Yani olmadı bu iş, hiç olmadı. Bu hediyeler bu eve getirilmeyecekti. Ama biz ailecek nezaketten öldüğümüz için yani yapacak bir şey yok. Çok harika bir iş çıkardınız. Bravo. Yani Rafet Koroğlu'nun başımıza kakacağı bir iş çıkardınız. Adam aldığını ettiğini sağda solda anlata anlata gezecek. Aferin size. ESERİNİZLE gurur duyun.
Ya ne yapsaydım baba? Anneme anlatmaya çalışıyorum, inanmıyor. Bak yemin ederim kaç defa söyledim Rafet Bey'e, olmaz dedim, kabul edemem, bunlar çok fazla. Ama Rafet Bey işte yani dinletemedim ki. Bir de gerçekten içinden gelerek yaptığını hissettiğim için kabul etmek zorunda kaldım. Ne yapsaydım?
Canım kızım benim. İnsan böyle bir durumda ne yapabilir ki? Zaten bu insanlar senin ailen olacaklar neticede. Sen zaten nazik bir dille bu kadar hediyenin fazla olduğunu söylemişsin. Bunun dışında elinden bir şey gelmezdi. Ben acaba diyorum, bize birer kahve yapsan da bugün neler oldu bitti bana bir ayrıntılarıyla anlatsan. Hı?
Hı. Ben de acaba diyorum. Acaba kahvelerimizi şöyle orta şekerli yapsam da bir ağzımız mı tatlansın?
Vallahi şahane fikir diyorum.
O zaman ben de hemen kahveleri yapıyorum.